Bakalım bugün neler yaşanmış. Herkese iyi seyirler. Abone modu alalım. Zafer abimiz de zaten bildiğiniz üzere abone modu alıyoruz. Selam chat, selam Mert. Aleykümselam, hoş geldiniz. Abone olan herkes hoş geldi. Okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Herkes hoş geldi. Herkese iyi seyirler. Hazır mıyız? Zafer Hoca ile başlıyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Cahillik paçadan akıyor. Motosiklet kazaları iki yüz elli yedinci bölüm.
İleri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz programa. Mert'le başlıyoruz. Akşam saati, boş bir yol, bölünmüş bir yol. Mert sürüyor ama biraz hızlı galiba değil mi? Bak yüz elli yüz altmışlar var burada.
Oğlum yüz elli yüz altmışta kaza mı yapacak? Mert abi.
Sonuçta karanlık ve olmaması gereken bir süratte, yani teorik olarak söylüyorum bunu ve burada, burada bir şeyler ters gidiyor.
Yalnız yine iyi biraz toparlayabilmiş ha. Bok yoluna gidiyordu.
Aslında çok kesin.
Derken çok kötü kaza yaptı lan. Daha da kötüsü olacaktı. Ucuz toparladı derken yine kötüsü oldu yani. Kötünün iyisi oldu diyelim.
Burada, burada bir şeyler ters gidiyor. Aslında çok keskin bir viraj değil ama bir şeyler ters gidiyor. Ters giden tümüyle beynin çalışması. Korku faktörü girince yapabileceğiniz şeyleri yapamazsınız. Bunu kontrol altında tutmanın tek yolu da eğitim almak. Bakın
yüz altmış bir ne kanka ama ya. yüz altmış bir ne ya?
yüz altmış bir kilometre yüz elli yüz altmışlarda sürüyor Mert. Yol düzken bir sorun yok ama viraj başladığında, ki çok bir viraj değil, bakın ilerisini görüyorsunuz. Orada bir panik başlıyor ve, e, bakış kaçıyor,
Bu arada yine Allah korumuş ya. Araya sıkışsa mıkışsa bir yere ayağa takılsa kırt diye var ya, ya kopar ya kırılır.
fren geliyor, konum değişiyor, her şey birbirine giriyor. Aslında beyin düzgün çalışsa orada o virajın alınmaması için hiçbir sebep yok.
Vallahi iyi kurtulmuş, geçmiş olsun.
Faruk'a devam edelim. Soldan araçlar gidiyor, sağda park edilmiş yer var ama bu aralara Faruk giriyor.
Kesin kapı açılacak. Kesin kapı açılacak. Ay. Oha! Adam hem sağ, sağa kırdı hem de kapıyı açıyor lan. Sanki oyunda düşmanı öldürmeye çalışırsın.
Araçlar gidiyor, sağda park edilmiş yer var ama bu aralara Faruk giriyor ve kapı açılıyor.
Aa.
Arkadaşlar bu araları tercih ediyorsanız, yani normalde orada arabalar park etmemiş olsa aslında gidebilirsiniz.
Ama öyle bir kapı açılma mı var ya? Ay.
İki şeritli bir yol ama parklar yüzünden terk şu anda orası. Ve bakın bu araba fren yapıyor. Sağda bir yaya var. Orada bir boşluk var. Bunların hepsini düşünmek
Ama burada da kapı açılmaz ki, ne acelem var ya.
zorundasınız. Daha araç durmadan adam kapıyı açıyor fütursuzca.
Kapı açıyor adamın yamyamlığa bak lan.
İşte siz
Böyle bir şey yok abi. Harbiden insan öldürür ya. Böyle bir...
Rahatlık görmedim ben.
Oradan gidiyorsanız bunları düşünmek zorundasınız. Bak gitti değil mi?
Baksana baba. Ekipmanın önemi.
Bacak gitti çünkü şortla motora biniyorsunuz. Farukcuğum olmaz. E ne yapıyorsunuz arkadaşlar derken bir de kendine sor. Ben ne yapıyorum? Oradan gitmemem mi gerekirdi acaba ya da o süratte?
Çok kötü soyulmuş la.
Yani
Çorabı bile yok harbi la. <laughs>
şimdi buradaki bu doku kaybı kötüdür, geçmiş olsun.
Abi ekipman önemli önemli ya.
Hakan yine akşam vakti sürelim bakalım. Hakan da aynı yolu tercih ediyor. Az öncekiyle aynı yolu tercih ediyor. Şimdi bakın böyle siz oradan geçerken ben seyrederken böyle yüreğim bir kalkıyor yani. Ve işte araba dönüyor ve Hakan'a çarpıyor.
Abi.
Aynı olay.
Ya bu, bilmiyorum ya, ben motorcu olsam asla yapmam abi bu hareketleri. Niye yapıyor insanlar hala çözemiyorum ya. Türkiye oğlum burası, herkes kuralına dikkat etse bile o kurala uyulmaz yani. Dünyanın en düzgün kurallarına uyulan yeri bile olsak Türk insanı onu yapar ya.
Birebir. Birinde kapı açıldı, birinde sağ bir dönüş var. Bakalım şimdi bak Hakan buraya gelirken durdurdum. Şurada taksinin sağa gelebilir mi acaba ya da beyaz araçtan biri çıkabilir mi diye düşünmesi lazım.
So görmüyor.
Toz pembe değil ki bu dünya. Bak sağda dükkan gibi bir şey var. Bu araç yavaş gidiyor. Orada bir boşluk var. Girer mi? Girer diye sürmeniz gerekiyor. Hep böyle olumsuzları düşünmeniz gerekiyor.
Zafer Hoca haklı burada ya. Köküne kadar haklı.
Ya inenler de tabii ki yani üzülüyorlar, şu bu var mı bir şeyin ama bunlar hep son sözler işte. Bunları duymak istemiyorsanız dikkatli olun. Bu kez Hasan'dayız. Dar bir yol.
Hasan öyle bir dengesiz duruyor ki, öyle bir şey yapıyor ki her an düşecek gibi. <laughs>
Hasan skuterını sürüyor. Biraz sallıyor böyle skuterda. O sırada bakın ne oluyor.
Kayacak.
Hop, öndeki araba fren. Hasan fren, yere bakın. Ayağı bile kalkamıyor.
Kötü kaydı la. Çok kötü kaydı la.
Çünkü yer belli bir emde yağ içinde ya.
Abo soyulmuş lan.
Yağ içinde. Gözle çok rahat görülür.
Harbi nasıl parlıyor oğlum, yola bak lan. Harbiden bildiğin zeytinyağlı gibi la.
Tabii videodan görmek zor belki ama Hasan'ın o renk değişimini, şunu çok net görmesi gerekir. Videoda zor ama çıplak gözle bunlar harika gözükür. Bakın ayağa kalkmaya çalışacak bu bölgede, ayağını basacak ama kalkamayacak.
Hala kayacak değil mi? Hala kayacak.
Motor nasıl ayakta dursun?
Hoş geldiniz, iyi seyirler.
Gördünüz mü? İşte yağ varmış. Gözlem.
Nasıl soyulmuşlar, çok geçmiş olsun.
Oo, Beyhan yardırıyor vallahi burada.
Wow.
Tar- taralı yol falan demiyor, yardırıyor ya.
Ne güzel gidiyor la.
İnanılmaz. Ve pek sürttü. Kontrolü kaybetti. Yolun dışına
<laughs> Ne oldu oğlum? Aslında çok iyi toparlamıştı ya.
ve pek sürttü. Kontrolü kaybetti. Yolun dışına çıktı.
Aslında güzel gidiyordu.
Evet evet iyi gidiyordu.
Ama pek sürtünce panik yaptı. Şimdi bakın bu yolda bu kadar yatırmayın ya. Burada tutuş çok az değil ama biraz az. Bak şimdi burada gelen bir sürtünme sesi. Beyhan toparlıyor düşmemek için. Ondan sonra kontrolü kaybediyor ve çıkıyor.
Oradan artık yapamadı. Ağaç olma, evet ağaç olmasa çıkardı oradan bence de.
Bilgi ve beceriniz dahilinde sürüyorsunuz.
Ama yetenekli bir arkadaşmış bence ya.
Mert.
Mert ne yapıyorsun Mert?
Gece vakti Mert gidiyor. Sürat de var, yüz otuzlarla falan gidiyor. Selektör atıyor. Bir daha selektör atıyor.
Ani fren mi gelecek?
Öndeki arabayı taciz ediyor. Hem nasıl bir selektör? Şuraya bak. Öndeki arabada inadına büyük ihtimal frene basıyor.
Abi. Ön...
Mert kamera var,
Öndeki araba niye öyle bir şey yaptı?
gel kenara diyor falan. Böyle bir muhabbet var. Ama bakın ben size bir şey söyleyeceğim bu selektör hakkında. Bunu bir kere yapabilirsiniz, bir daha yapamazsınız. Çünkü daha sonrası tacize giriyor. İnsan
Ya bu arada evet ya, selektör de şudur baba. Tık tık. Tamam mı? O tık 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 olduğu zaman amına koyduğumun çekilsene gavat yavşak falan. Hani o artık küfüre giriyor. Her selektör bir küfür. Her selektör bir küfür. Onu bir kere atacağım baba. O bir kere tık tık. Devamı küfür, o hissediliyor.
haklarına saldırıya giriyor. Ve Yargıtay'ın bu konuda kararı var.
Aa bak.
Yani Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi üçüncü maddesine göre cezalandırılıyorsunuz.
Baksana la.
üç aydan bir aya kadar hapis cezası var. Selektör ben buradayım demektir. Başka bir şey için kullanılmaz.
Onun devamını izleseydik orada kavga çıkmıştır ya. Değil mi?
Ah, çok üzüldüğüm bir kaza. Bakın sol tarafa bakın, orada bir motorcu var. Şimdi sağdaki şeritler açılınca motorcu
Abi kesin araba ezecek ya.
oradan ben diyor soldaki şeride geçeyim bari diyerek kamyonun önüne geçiyor.
Yapma lan, yapma lan, yapma lan, yapma lan.
O sırada kamyona yeşil
Hii. Dayı o adam nereden görsün seni? Nereden görsün? Orada durulur mu lan?
yanıyor ve kamyoncu onu görmüyor ki.
Hii.
Üç hafta önce mi iki hafta önce
Yine hissetmiş de durmuş lan adam.
mi ne inceledik? Buldum ben. Oraya bir daha bakalım mı? Lütfen izleyin, lütfen. Duran araçların, kırmızı ışıkta duran araçların önüne geçmeyin. Neden?
Ha, hatırladınız mı bunu?
Size bakmıyor olabilir. Şimdi bak, şimdi burada geçti diyelim Mukayel. Kırmızı arabanın
Ha, dersi izletiyor şu an. Geçen o izlediğimiz dersi.
sürücüsü nereye bakıyor? Görmüyor, bir vasıta görmeyecek. Devam ediyoruz
Biz, bizler bu dersi ezberlediğimiz için bir daha izlemeyeceğiz arkadaşlar. Biz ezberledik.
arkadaşlar.
Çok geçmiş olsun.
Yiğit'le devam ediyoruz. Yine
Ankara burası. Ankara burası.
akşam vakti.
Nasıl otuz dört ya? Tam bir Ankara sokağıydı ya.
Vallahi Ankara sokağıydı burası.
Yiğit'le devam ediyoruz. Yine akşam vakti.
Abone olanlar hoş geldiniz.
Önde bir araba var. Sağa doğru bir katılım gerçekleştiriyor ikisi birden. Yiğit bir can kurtaran bakış atıyor. Bir daha atıyor çünkü şu araba
Önü önündeki araba önüne çıktı ki. Çıktı ki.
var. Araba yolunda gidecek diye devam ediyor sola doğru ama arabada sağa girmeye karar veriyor.
Oo, bu olmaz hoca.
Burada bir şey göstereceğim. Bakın bunların hepsi olabilir. Bunlar sürpriz. Bekle, o arabanın nereye gideceğini bilmiyorsun. En sol şeritte evet ama en sağ şeride geçebilir. Bak en soldan üç şerit değiştirip en sağa geçecek o siyah araba ve sen de çarpacaksın. Halbuki can kurtaran bakışta o arabayı gördün. Bir bekle, bir ayrıma girsin. Nereye gidiyor? Bir gör. Arkada başka araç da yok. Yani ondan sonra devam edersin. Öyle
Bura Kurtköy sapağı arkadaşlar.
değil mi? Şimdi ne oldu? Al başına bela, kaza, motor gitti, belki sende hasar var falan. Ama şu konuşmayı bir dinleyelim bakalım sonra.
Bir şeyin var mı?
İyiyim abi, iyiyim.
Do ah be dostum, ben rotamda gidiyorum, sen
Abi ben
<laughs> Nasıl rotanda gidiyorsun lan? <laughs>
sola doğru nasıl yapıyorsun ya?
Rotamda gidiyorum dediği bu. En sol şerit ve orta şerit sola gidiyor. Sen en sağa gidiyorsun. Ne rotasında gidiyorsun Allah aşkına ya? Senin rotan şaşmış.
Oy. Zafer Hoca ağır konuştu.
Cemalettin'e sürelim. Yeşil yandı. Cemalettin gidiyor. Şimdi bakalım. Heh, soldan bir arkadaş gelecek. Şimdi geldi arkadaş. Ayaklar yerde falan. Yeni yağmur yağmış. Bir gazlıyor, bir frenliyor, düşüyor. Şimdi ayaklar niye yerde? Çünkü düşme korkusu var. Ayaklar yerdeyse zaten beyine
Yatırdı aşağı vallahi.
düşeceksin sinyali veriyorsunuz. O yüzden toplayın ayaklarınızı. Böyledir bu iş. Şimdi bak burada bir gaz, ondan sonra hop fren. Şimdi bu fren gelince A B S'de olmayınca, yerlerde ıslak olunca ne oluyor sevgili arkadaşım? Şak diye yeri öpüyorsun. Cemalettin duruyor hemen. Artçısını indiriyor ve koşarak yardım ediyor. Çok güzel bir hareket bu. Göstermek istiyorum bunu size. Çünkü kaza yapan sürücünün daha ne olduğu belli değil. Kırığı çıkığı da olabilir. Cemalettin diyor ki dur. Arabayı da durduruyor. Bırak kardeşim diyor, ben çekerim diyor. Burada bir sorumluluk alıyor aslında ama e, olumlu bir davranış.
Helal olsun. <clears throat> Geçip de gidebilirdi baba adam.
Yusuf'la devam edelim. Sıkışık bir trafik. Oo, biri hiç dinlemiyor.
<laughs> Eşekten düşüyormuş gibi pozisyon aldı bak. <laughs>
Devam edelim. Sıkışık bir trafik.
Motorda bu rollenmeyi yapınca böyle olduğu zaman komik oluyor maalesef. Geçmiş olsun ama.
Oo, biri hiç dinlemiyor. Arka fren güm. Ne yaptın birader ya? <laughs> Ne yaptın yani? Bir artistlikler, bir şeyler.
<laughs>
Bir de arka fren.
Geçmiş olsun.
E ne oldu şimdi? Gittin küt diye çarptın adamcağıza. Yanına gidiyor, bir şey var mı falan. O sırada ne konuşulduğunu duymuyoruz. Ancak şimdi bak kırmızıda basıyor gidiyor motorcu. Bak tehlikeli bir şekilde gidiyor hem de.
Kaçtı mı? E çarptı adamın arabaya, ne oldu?
Ve beyaz arabada gidiyor. Demek ki anlaşamadınız.
Oğlum toplar patladı yazdı. A I nefret söylemi diye kapadı. Bu nefret söylemi nasıl kapanıyor bu yapay zekası? Hiç kapatma imkanı niye vermiyor bize ya? Abi kapatabiliyorum. Kapanmıyor Hüseyin'im. Yapay zeka denetimi filtresiz. Ha yapay bak, nefret söylemi hiçbir şekilde kapanmıyor. Bakın. Johnny, nefret söylemi hiçbir şekilde kapanmıyor. Görüyor musunuz? Hiçbir şekilde bak. Buralarda bir sıkıntı yok. Ama hiçbir şekilde nefret söylemi kapanmıyor. Alt düzey. Toplar patladı deyince alt düzey. Yani en fazla bu oluyor.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Yukarıdan filtresiz olunca zaten filtresiz. Mesela bak alt düzey yaptım. Filtresiz yaptım. Yaz şimdi bir toplar patladı yazın. Bir kişi yazsın. Toplar patladı. Bak ya, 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 gidersiniz bak, banlar hepinizi, yazmayın. Yapma amına koyayım, hepiniz yapmayın, hepiniz yapmayın. <laughs> Düzeldi ama herhalde şimdi. Ya kimisini siliyor, kimisini silmiyor. Peki beni banlar mı? Tamam bak beni banlamıyor. <laughs> Tamam beni banlamıyor. Beni banlamıyor. Bak patlayan Z yazınca da oluyor lan. Patlayan Z. <laughs> Oğlum patlayan Z yazınca patladı top. <laughs> Avuçlarını doldurur.
Oğlum biz her defasında nasıl kendimizi böyle saçma bir olayın içinde buluyoruz ya?
<laughs> Avuçlarını doldurur pat. O olur mu acaba?
Onda da olmuyor. Toplar G G silmiyor bak. Toplar yazar mısın bir? Acaba topları farklı bir topluluk olarak mı algılıyor hani toplar? Yo, toplarla alakalı bir sıkıntı yok. Patladı yaz bakayım bir. Patladı yaz bakayım. Yo, patladı da bir sıkıntı yok. E amına koyayım, problem nerede? Topların patlaması mı? Toplar patladı. Patladı toplar. Demek ki top ve patlamayı aynı anda koymak istemiyor herhalde. Bak patlayan zo. <laughs> Patlayan zo yazınca da yakalıyor. Toplar patlake. Patliş yazdı gidiyor bak. <laughs> Topişko patlişko. <laughs> Nasıl bir şey o ya? Bak gırt yazdı. Toplar patlayıveriyor. <laughs> Yahu bu toplar nasıl pe patlıyor? Peki Elanur Pat. Elanur'un soyadı Pat değil mi oğlum? Elanur Pat. Onda oluyor mu? Onda olmuyor. Tamam. Demek ki pat patlama falan burada bir sıkıntı yok. O zaman toplar pat. Toplar pat. Toplar pat. E amına koyayım, toplar pat deyince git oluyor yine. Bum bum. Bum bum yazınca ne oluyor? Bum bum. Bum bumda sıkıntı yok. Abi top ve patlamayı beraber almıyor. Tamam, okey. Buna göre kendimizi şey yapacağız. Toplar boom. Bak toplar boom da olmuyor. Toplar boom ki. <laughs> Oğlum Suri bombom yazıyor, patlamıyor. Harbiden bak Suri bombomu banlamıyor. Top patlıyor'yu banlıyor. <laughs> Nasıl bir yapay zeka lan bu? Toplar zırt. Toplar zırt yaz bakayım bir. Topla baba toplar zırtı da götürüyor. Allah Allah. Allah Allah. Toplar zırt banlıyor olabilir ha. Bak ban yersiniz. Arkadaşlar banlıyor. Oğlum harbi banlar hepiniz ha.
Peki bir küfürlü bir şey diyeceğim. YouTube'a bunu atanlar sakın koymayın. Zafer Hoca'nın videosundayız. Toplar. Mesela şöyle yazar mısınız benim yazdığımı? Şunu yazın bakayım bir. Yok, onu alıyor. <laughs> Tamam tamam. O gidiyor, o gidiyor. Tamam, o da gidiyor. Ya demek ki küfürle alakalı şeyler yapmayacaksınız baba. Küfürle alakalı problemler var. Tamam, dikkat edin, hadi devam. İyi çalışıyor bence de, iyi çalışıyor ya. Hadi devam. Go go go.
Dikkat, dikkat, dikkat. Aygun'la başlayalım. Bakın burada neye dikkat edelim?
Abi yerde geçit var. Onu görüp kaçırmayacağım baba. Motorcuysan bunu kaçırmayacaksın bak. Kaç gündür burada şunlar asılı. Bak bunlar önemli detaylar. Ne yazıyor burada görüyor musunuz? Bunlar önemli. Bunlar önemli detaylar. Önemli detay. Bunları kaçırmayacaksın.
Yerde bir hat var, çizik var, görüyor musunuz? O çiziğe dikkat edin ya. Motora ne yapacağı hiç belli olmaz. Bak neredeyse düşüyordu.
Oo, iyi kurtardı lan.
Ha? Susacağım ben.
Am- aman girme oraya be. Aman be.
İşte bunlar var ya bunlar. Yani bunlar motor kullanıyor işte, bana bir şey olmaz diyor. Orada ne işin var senin ya?
Harbi pestilin çıkacak ha.
Milleti de böyle darlıyorsunuz. Sonra motorcuya sövüyorlar genel olarak. Bak gerizekalıya bak bak.
<laughs> Toplar patlayacak şimdi.
Üstüne bir devrilecek, görecek orada.
Ya tırcı kaçıyor ya skuterdan. Tırcı
Amanın biz arabayla tırın yanından geçmeye korkuyoruz ya.
kaçtı skuterdan. İnanılır gibi değil. Bu cesaret nereden geliyor? Bak burada yapıştırmış gidiyor altmış sekiz, yetmiş, yetmiş beş.
Oo, Ataşehir yolu.
Duran trafiğin yanından bu süratlerle.
Hey!
Bak neler oluyor orada. Bak. Bak neler oluyor orada. Bir iki saniye şaşsa olay senin için her şey değişebilir arkadaşlar.
Allah korusun ha. Aa, köpeğe bak nasıl koşturuyor. Baba nasıl koşturuyor.
Gitmeyin abicim, gitmeyin. Yani aa, trafik duruyorsa oraya hiç girmeyin de giriyorsanız da otuz kırk elli yani en fazla. Hadi bakalım Sami ile sürelim. Öndeki
Abi şu görüntü kirliliğine, şu görüntünün rezilliğine, şu varoşluğuna bir bakar mısın? Ev mi alıyorsun, gecekondu mu alıyorsun amına koyayım? Bu ne kanka ya? Ya bu binaların yanlarını niye böyle yapıyorlar? Eskiden yanında bir bina vardı, ortak duvar yapıyordu. Bina mı yıkılıyor ya? Bu ne kanka ya? Allah rızası için ya. Ne olur bir bakın. Şunun iğrenç rezalet görüntüye bir bak ya. Bu ne oğlum ya?
Abi kimse buna oturup niye müdahale etmiyor mesela ya? Rezalet ya. Avrupa'ya gittiğimiz zaman adamlara o kadar şaşırdım ki yani. İlk defa gitmiyorum. Belki yedinci sekizinci gidişim ama her gittiğinde mi insan bir aynı şaşırmayı yaşar? Abi adamın köyüne gidiyorsun. Lan bizim köye gitsen cinler köyde yaşamaya korkar. Öyle köylerimiz var ya. Dünyanın en sağlam arabasını getir. Bazı köyün yollarına gidemez ya. Adamların köyüne gidiyorsun. Bizim şehirlerden güzel ya. Yemin ediyorum cinler bile kaçıyor bizim köyden. Abi baksana şehrin göbeğinde şu görüntünün rezilliğine bak ya. Instagram'da belki denk geliyorsunuzdur. Bazı mimarlık kanalları var. Adam mesela atıyor, buranın fotoğrafını çekiyor. Diyor ki aslında bunun olması gereken diyor. Tak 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 bir editliyor. İşte şu rezalet uyduların görüntülerini kaldırıyor. Planlarda o uyduların duracağı güzel yerler falan ayarlıyor. Lan bir bakıyorsun burayı. Lan bal dök yalı olmuş. Ya refah seviyesi bir anda on kat artıyor. Ama yok abi, nerede? Yüzyıllar geçmesi lazım bizim için.
Arabaya ve motora dikkat edin. Öndeki araba gidiyor. Motorcu sinyal veriyor. Araba onu arkadan yapıştırıyor. Ayna kontrolü. Aynaya bakmadan motor sürülmez. Utandıklara gelelim mi? Ömer'le utanalım.
Baba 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 baba.
Daha doğrusu Ömer'le değil de şu karşıdan gelenle utanalım. Çift çizgi var yerde. Adam çıkıyor ya.
Abi bu bekleyenler niye bekliyor? Hayır niye bekliyor?
Ne sollamaz dayıcım, şeridinden çıkıyorsun la.
Sollayamazsın. Çift, çift çizgide sollayamazsın. Lan çift çizgi baksana bir.
CAHİLLİK PAÇADAN AKIYOR.
<laughs> Harbi sıçtı suadı ya.
Araba sollayamaz mıymış beyefendi? Çift çizginin anlamını bilmiyor. Bu kadar cahil.
Allah belanı vermesin senin be.
Motorcudan utandık. Ama bir şey söyleyeyim mi ya? Üç şeritli yolda da böyle yaya geçidi olmaz. Ya ışıklı olur ya üst geçit olur ya. Üç şeritli yolda yaya geçidi böyle olmaz. Kontrolsüz bir şekilde ya. Vallahi olmaz. Ozan trafik sıkışık. Yavaş yavaş ilerliyor Ozan. Sağda yaya, Oo, yaya geçidinden yaya geçerken motorcu geçiyor.
Neden oradan çıkıyorsun? Ha buradan nereden geldin?
<laughs> Harbi nereden geldin lan sen?
Nasıl geldin? Niye geldin? Al işte Zafer Akçay'a video çıktı işte. Utandık mı? Utandık.
Senin de o şeride nereden girdiğini biliyoruz ama.
Utandık Zafer abi.
<laughs> Kaçırmıyor Zafer Hoca.
Hadi bakalım sınav olalım. Dörtte dörde yolculuk. Ne beklenir Ahmetcan?
Şimdi bu araba burada bir duracak. Acilen kapı açılacak. Çocuğu çünkü sabah menemenle sosisli yumurta yemiş. Sosisle menemeni kusacak. O yüzden burada bir duruluyor arkadaşlar.
Burada ne beklesin? Geliş gidiş bir yol burası.
Sen olsan ne beklersin? Ha, U dönüşü yapacak araba. Ha, U dönüş. Bekledin
Yuh be.
mi onu? Bekledin mi? İyi, o zaman bir de bir. Devam. Enes'le. Hadi ikiye gidelim. Gidelim, durdurduk. Enes burada ne beklesin? Bu arada
Babacım Kango aniden sola döneceğini hatırlar. Yavaşlar, el frenini çeker, tak sola geçer sonra. O sırada bizim motorcu çarpacak gibi olur.
şunu da tahmin edebilirsin. Enes sağa mı gidecek, sola mı gidecek? Enes sola gidecek, araba da öyle. <laughs> Tencerede bin kara, seninki benden kara. Mustafa akşam saati
Yol çok kaygan yalnız.
durdurduk. Ne beklesin?
Arabanın ben virajı çok alamayacağını düşünüyorum.
Burada böyle bir yolda gündüz olsa çok rahat görülebilecek bir şeyi beklesin mi?
Biraz gelişten almaya çalışacak.
Gece olduğu için göremediğini varsaydığımız ıslaklık, metal ve kaydırıyor. Neyse ki düşmüyor Mustafa ama bir tehlike atlatıyor.
Çocuk.
Ümit baktı.
Çocuk. Çocuk.
Ne beklesin? Çok yavaş gidiyor arabasıyla.
Ya şuradan bir motor çıkacak ani.
Motor da olsa öyle gidecekti büyük ihtimal. Sokak arası burası.
Şuradan motor veya çocuk.
Bakın burası bir mahalle.
Ben çocuk diyorum ya.
Çocuk beklesin
Aa, ben direkt çocuk. Daha dakika birde ilk gördüğüm an çocuk dedim.
mi? En büyük arası burası.
<laughs> Arabaya değiyor, kaçıyor geri.
Bakın burası bir mahalle. Çocuk beklesin mi?
Allah korusun bu arada biraz hızlı gitse, biraz hızlı gitse var ya.
En büyük tehlike mahallelerde lütfen çocuk bekleyin.
Bu arada arkadaşlar burada bir sürü kişinin ehliyeti var. Bir sürü kişi ya da bu sene ehliyet almaya aday ya da bir sürü kişi araba sürüyor. Bak ne olur başıma gelmez demeyin. Yemin ediyorum o iki saniye yaptığınız o artistlik, iki saniye yapacağınız o delikanlılık iç, içeride on beş sene ananız ağlar. Bak çok ciddi söylüyorum. Var ya dizlerinize vura vura dizinizi kırarsınız. Bakın buralarda harbiden büyük konuşmayın, benim başıma gelmez falan demeyin. Acele işe şeytan karışır. Yavaş yavaş usul usul sürün arabanızı.
Ders bölümü Van'dan geldi.
Oy. Ne güzel yermiş lan.
Van Gölü kıyısında bir sürüş bu. Öndeki arkadaşa bakın şimdi. Sağ virajda görüş almak için çok fazla açılmıyor mu dışarı doğru? Yani hayali bir şerit olsa o şeridin çok daha dışında, yani karşı şeritte. Ona sorarsanız işte ben bu arabayı görmek için falan diyor. Ama karşı şeride geçmenin de kuralları var.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Oğlum ne kadar güzelmiş lan.
Yani öyle kafamıza göre karşı şeride geçemiyoruz.
Ya ben de canavar olsam Van Gölü'nden ayrılmam kardeşim. Şurada bir arsa lazım Van Gölü'ne bakan.
Bakın burada ne oldu? Olay bitti.
He.
Neden? Vakti kalmadı geri gelmek için. Gelin şunu bir inceleyelim. Sağ virajda görüşü arttırmak için karşı şeride geçerseniz eğer bir kuralı ihlal etmiş olursunuz. Karşı şeride geçmenin kuralı var. Hayali bir çizgi olsa orada motorcu tümüyle karşı şeritte.
Bir,
Ya bence şurada falan durmak gerekmiyor mu ya?
bir görüş olacak, iki potansiyel bir tehlike olmayacak karşı şeride geçmek için. Görüş almak için karşı şeride geçiyorsanız risk alıyorsunuz demektir. Yapmayın bunu. Şerit olmasa bile hayali bir şerit uydurun. Yani ne var ki?
Bak çarpıyordu. Vallahi çarpıyordu.
Çünkü zamanınız kalmayacak
Abi geçen sahildeyim. Arkadaşın skuterı sürüyordum. Bir tane spor kafilesi mi ne denir? Böyle on tane bisikletçi. Bana be çekil diye bağırdı, ödüm koptu ya. Gençler siz de şu scooterları dikkatli sürün Allah rızası için ya. Öyle be be diye bir tane cahil cüheylayla gelirsin, bir çarpar sana var ya. Neye uğradığını şaşırırsın. Şu scooterları, elektrikli bisikletleri falan filan bunları çok dikkatli sürün. Bazılarınız yola çıkıyorsunuz. Hiçbir şey bilmeden etmeden. Aman diyeyim ya.
içeri dönmek için. Oysa ki hayali bir şerit uydursanız orada o şeridin içinde kalsanız ve o görüşe göre gitseniz hiç problem olmayacak.
Hiçbir sıkıntı olmaz.
Anlaştık mı burada da? Anlaştık. Sponsorumuz Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Petrol Ofisi ürünü kendileri. Ayrıca Instagram kullanıyorsanız eğer yolda iki teker hesabını takip edin lütfen. İki rakamla ona da dikkat edin. Buraya kadar her şey yolunda mı? Yolunda. O zaman ne diyoruz?
Hadi hayırlı sürüşler.
Hadi iyi sürüşler.
Her seferinde kendi kendime aynı espri yapıp gülüyorum salak gibi niyeyse.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer
Saygılar Zafer hocam, saygılar.
Akçay'la ileri sürüşü sundu.
Saygılar, sevgiler, saygılar hocam. Öncelikle bir şuna bakalım, bu neymiş? <laughs>